Merhaba arkadaşlar, bugün bakalım bugün videoda ne oyuncak vereceğiz. Ama daha, daha hem de oyuncak değil, gerçek bir şey. Şimdi gösteriyorum. Bunlar piller. Aksi böyle. Şimdi hazırsanız pilleri takacağız. Açamıyorum baba. Açamıyorum. Arkadaşlar şimdi de pil çıkartmaya çalışıyorum. Sonra da piline takacağım. Şimdi bir tanesini babama göre veriyorum ve konuşacağız. Baba iyi misin? İyi misin?
Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu?
Sen, sen beni duyuyor musun?
Evet.
Ben iyiyim. Ne yapıyorsun?
Düğmeye basıp konuşuyorsun değil mi?
Evet.
Şu yandaki düğmeye.
Arkamdaki düğmemi. İyi misin?
Şimdi
Şimdi, şimdi iyi misin? Basınca o sesin değil. İyi misin? İyi misin? Ben başka bir yere gideyim, öyle geleyim.
sesin geliyor.
Baba ses gelmiyor senin senin. Baba tamam mı? Sesin gelmiyor tam olarak. Neden daha iyisini alacağız? Bunlar dursun.
Hiç beğenmedim.
Hayır.
Hiç gelmiyor ki ses.
Ay. Ama bu gerçek mi?
Gerçek ama oyuncak gerçek. Biz gerçeğini alalım.
Tamam. Ama kuşlar neden koymuş?
O da o.
Bay bay arkadaşlar. Tersi de doğru kapat. Arkadaşlar ben bunu hiç beğenmedim. Çok adi bir şey. O yüzden geri vereceğiz. Sonra geri verince de daha güzelini alacağız. Bu oyuncak gerçek ve babam bunu bana gerçeğini alacak. Abone olmayı unutmayın. Bu videoyu sonuna kadar izleyin. Bay bay der. Unutmayın. Bye.